genel af nasıl çıkar? Af çıkması için mecliste sağlanması gereken çoğunluk nedir? Af, genel anlamda, bir kişinin kusurunun bağışlanması demektir. Hukukta af ise, devletin suç işleyip hüküm giymiş bireyleri bazı durumlarda bağışlaması anlamına gelir. Affın amacı, çeşitli esaslara dayandırılmaktadır. Bunlardan birisi, ceza kanunlarının somut olaylara uygulanması sırasında ortaya çıkabilecek haksızlıkların önüne geçmek suretiyle, adaletsizlikleri gidermektir. Çünkü, adalet teşkilatı ne kadar mükemmel olursa olsun, adli hataların söz konusu olabileceği savunulmaktadır. Cezaevlerinin boşaltılması isteği de affın amaçları arasında sayılabilir. Bu şekilde, bakım, gözetim ve beslenme masrafları yönünden tasarruf sağlanabileceği, cezaevi personeline de bir rahatlık sağlayacağı savunulmaktadır. Türkiye'de, af savunucularının en önemli gerekçeleri arasında bu gelmektedir. Gerçekten de, cezaevlerinde aşırı yığılma, devletin cezaevlerine hakim olamaması gibi nedenlerle affın gerekliliği dile getirilmektedir. Bu şekilde, mahkemelerin iş yükünün de azalacağı ifade edilmektedir. Ancak, Türkiye'de, affın genellikle siyasi amaçlara dayandırıldığı da bir gerçektir. Af, genel af ve özel af olmak üzere ikiye ayrılır. Belirli bir suçu ve bu suçtan hüküm giymiş kişilerin cezalarını ortadan kaldıran affa genel af denir. Aftan yararlanan kişinin savcılıktaki sabıka kaydı silinir ve o kişi hiç hüküm giymemiş sayılır. Genel af durumunda, genel af halinde, yürütülmekte olan savcılık soruşturmaları takipsizlik kararı ile sonuçlandırılır. Ceza mahkemelerinde açılan ve devam eden kamu davaları hakkında düşme kararı verilir. Kesinleşmiş ceza mahkumiyeti tüm sonuçlarıyla birlikte ortadan kalkar. Yani, hüküm infaz edilmez. Genel affa uğrayan hükümlü tekrar suç işlese bile, hakkında tekerrür hükümleri uygulanamaz. Bir yargılamada verilen adaletsiz ya da yanlış kararın düzeltilmesi ya da yaşlıların veya hastaların bağışlanması amacıyla çıkarılan affa da özel af denilmektedir. Bu durumda ya ceza hafifletilir ya da tamamen ortadan kaldırılır. Ancak, genel aftan farklı olarak özel afta, suç yine de işlenmiş sayılacağından kişi hüküm giymiş kabul edilir ve savcılıktaki sabıka kaydı silinmez. Anayasamızın seksen yedinci maddesiyle, genel ve özel af çıkarma yetkisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verilmiştir. Yine aynı maddede Türkiye Büyük Millet Meclisi üye tam sayısının beşte üç çoğunluğunun kararı ile genel ve özel af ilanına karar verileceği yer almaktadır. Buna göre Türkiye Büyük Millet Meclisi üye tam sayısının beşte üç çoğunluğunun kararı ile yani altı yüz üye tam sayısı bulunan mecliste üç yüz altmış milletvekilinin kabul oyu ile af çıkarılabilmektedir. Bununla birlikte anayasamızın yüz dördüncü Maddesiyle, Cumhurbaşkanına da özel af çıkarma yetkisi tanınmıştır. Buna göre Cumhurbaşkanı, sürekli hastalık, sakatlık ve kocama sebebiyle kişilerin cezalarını hafifletebilir veya kaldırabilir. Görüldüğü üzere ülkemizde genel af çıkarma yetkisi yalnızca Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verilmişken, özel af çıkarma yetkisi hem Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne hem de Cumhurbaşkanına verilmiştir. Belirli bir suç tipine özgü olarak genel af çıkarılabileceği gibi, suç tasnifi yapılmaksızın tüm hükümlüleri etkileyecek şekilde genel af da çıkarılabilir. Bununla birlikte anayasamıza göre, yalnızca orman suçları için genel af veya özel af çıkarılamaz. Anayasanın yüz altmış dokuzuncu maddesine göre, ormanları yakmak, ormanı yok etmek veya daraltmak amacıyla işlenen suçlar genel ve özel af kapsamına alınamaz.